Merhaba arkadaşlar, hepinize iyi günler diliyorum. Mikrofonun başına geçerken, <clears throat> daha doğrusu yani at yarışlarında olduğu gibi mikrofonun başına geçerken sizlerle sohbet için de herhangi bir planlama yapmıyorum genellikle. Birkaç soruyu sadece not aldım. Yarışsever arkadaşlardan gelen bazı sorular var. Onları yanıtlamak istiyorum. Kolay <laughs> sorular aslına bakarsanız. Zor soruları artık canlı yayınlara geçersek inşallah kısa süre içerisinde o zaman paylaşırız. 699'du bu videoya başlarken, 700 olmuştur inşallah. Artık 300 kaldı. Onu da halledelim. Onu da halledelim de artık şu canlı yayında yarış anlatma olayına geçelim istiyorum ben. Ama siz isterseniz ben şu aralarda da çektiğim videoları, yarış koşarken çekeceğim videoları sizlerle paylaşabilirim. Öncelikle şunu söyleyeyim. Geçenlerde bunu söyledim mi bilmiyorum. İşten ayrıldıktan 2 gün sonra Cuma günüydü benim son koşum. Pazar günü Şirinyer Hipodromu'nda hem bir takım evrak işlerim vardı hem de son yemekler için beni davet etmişlerdi. Oralara katıldığımda birkaç yarış izleme şansım olmuştu. Yarışseverlerin arasında hep birlikte izlemiştik arkadaşlarla. Orada ister istemez yarış koşarken ben kendi içimden yarışı anlatıyorum. Lan yoksa dedim sesim yükseliyor mu? Gerçekten hani affedersiniz ama mahallenin delisi gibi tribünde yarış mı anlatıyorum kendi kendime diye düşündüm. Kontrol altına almaya çalışıyorum kendimi. Yarış biterken de o 5 atı kafama yerleştiriyorum. Birinci, ikinci, üçüncü, dördüncü, beşinci. Hatta bir at sahibi arkadaşımız vardı hemen yakınımızda. O da aşağıdan eşiyle beraber yarışı izliyordu. Onun da bir yarışı vardı. Yarış bitti, beşinci kaldık dediler. Hayır hayır dedim, dördüncü oldu at. Ben net gördüm. Burun farkıyla dördüncülüğü kurtarmış at. Yarışın bitmesine 100 metre kala bir yerde, 80 metre kala bir yerde izliyordum yarışı. Şu LED ekranı, Şirinyer Hipodromu'nu bilenler için söyleyeyim. LED ekranın hemen karşısında iki türbünün arasında ki Veli Efendi de evet iki türbünün arası yine hemen hemen aynı mesafeye denk geliyor. O iki türbünün arasında seyrederken bile artık oradan bile yılların alışkanlığı herhalde atların kaçıncı bitirdiğini falan net bir şekilde görebiliyoruz. Az çok yani tabii yanıldığımız fotolarda falan yanıldığımız zamanlar oluyor ama bunu genelde görüyoruz ki foto derken zaten hepiniz artık şunu biliyorsunuz. Spikerin ilk sırada saydığı at, özellikle birincilik fotolarında ilk sırada saydığı at kendi gördüğü attır. Kazandığını düşündüğü attır. Çok kritik dersek işte aksiyon farkıyla bitti falan dersek baba ben de çözemedim işi. Fotoda göreceğiz demektir. Ha, binde bir, binde beş, bilmiyorum %1 büyük ihtimal. Yani yüksek bir ihtimal vereyim. %1 yanılma ihtimalimiz oluyor mudur? Oluyordur. Oluyordur. Şimdi evet birkaç soru not aldım demiştim. Bunlardan birinde at sahiplerini tanıdığınız atları, sahiplerini tanıdığınız atları daha mı coşkuyla anlatıyorsunuz diye bir soru gelmiş arkadaşlardan birinde.
Net kendi adıma şunu söyleyeyim. Hayır. Hatta net hayır. Şöyle net hayır. Yeri geliyor. Önce atları anlatıyoruz. Sahiplerini sonra tanıyoruz. Sahiplerini tanıdıktan sonra daha dikkatli anlatmaya başlıyoruz. Artık başka türlü anlaşılır zira. Yani belki atın hakkını vermemek anlamına da gelir mi bu? Belki gelebilir. Belki yaptığım şey, kendi adıma söyleyeyim en azından, yanlış belki de. Ama ne bileyim, insan daha bir dikkatli oluyor. Daha bir otokontrolü ele almak istiyor. Ama at yarışında hiç sevmediğim şey aslına bakarsanız otokontrol. Başkasının kontrolünü de sevmiyorum ama kendi kontrolün daha da kötü bir şey. Çünkü artık kendini kaptırdığın zaman, hani tatil mantığı diyorum ya ben at yarışında. O 2 dakikayı, 2,5 dakikayı, 1,5 dakikayı her ne kadarsa yarışta, şurada sadece kafada sadece yarış var. Başka hiçbir şey yok. Tatile gittiğinizde de aynı şey değil mi? Yani insanın kendini yenilemesi nasıl bir şey? O tatilde başka bir şey, işini falan düşünmemesi, sıkıntılarını düşünmemesi, dertlerini düşünmemesi insana pozitif olarak dönüyor, etki olarak dönüyor. Ama dediğim gibi bu konuda yalnız bir tek at için bunu çok fazla söyleyemeyeceğim. Açık net konuşayım. Tanzer. Sayın Küçüker ekürüsüne sahip, Sayın yani Küçüker ekürüsüne ait bir safkandı. Şu anda da kardeşi koşuyor, Edward. Tanzer'i anlatırken evet biraz heyecanlanıyordum açıkçası. Çünkü benden rica etmişlerdi. İsminizi bir safkanımıza koyabilir miyiz diye. Tabii ki bunu seve seve kabul etmiştim. Sonrasında o safkanın yarışlarını da anlatmak nasip oldu. Birinciliklerini de anlatmak nasip oldu. Bir yarışı var. İzmir'de son koşu olması lazım. Yarış başladı. Tanzer çıktı. Boyun yarım boy önde. 800 geçiliyor. Yarım boy bir boy önde. Viraj dönüldü. Önde. Son 200 metre yarım boy boyun, yarım boy boyun. Tanzer, yalan söylemeyeceğim size, neredeyse içimden artık dayan be Tanzer diyesim geldi. Tanzer fotoya attı kendini. Kazandı o koşuyu. Bunun başka bir şeyle hakikaten ilgisi yok. Sizin isminiz konmuş. Bence siz de aynı şeyi yapardınız. Siz de aynı şey, aynı hisleri yaşardınız daha doğrusu. Ekstra bir şey yapmadım sonuçta. Onun için. Anılar demiştik. Ben anıların aslında çoğunu bu canlı yayınlara bırakmak istiyorum. Tabii yeri geldiğinde küçük küçük anıları, daha çok yanlışlarımı anlatmak benim hoşuma gidiyor. Hatalarımı anlatmak hoşuma gidiyor. Yine yıllar önce at yarışı anlatıyoruz. Ankara'daydım. Ankara'da görüş açısı çok güzel. Beğendiğim bir yerdir yarış anlatımı açısından. Sadece o 1100 metre yerine gittiğinde atlar çok uzaklaşıyorlar. Yani dürbünle bile bir hayli uzaktalar. Monitörü kullanmak zorunda kalıyorsunuz. Ben çok fazla monitör kullanmıyordum. Daha ziyade dürbünüme güveniyordum. O yüzden de belki özellikle İzmir yarışlarında 800 civarında Bizim söylediğimiz farklar, özellikle benim söylediğim farklar o sizin gördüğünüz farklar olmayabilir. Ama benim size dediğim doğru. Bunu baştan söyleyeyim. Spikerin dediği doğrudur genellikle. Çünkü dürbünle baktığınızda net farkı görürsünüz. Ama kamera açısı o anda siz televizyondan başka bir açıdan izlediğiniz için yarışı. Siz yarım boy görürsünüz, biz 1,5-2 boy deriz. Aslında doğrusu odur. Doğrusu odur. Tabii bizim de atladığımız olabiliyor. Ağzımızdan çıkan lafı toparlayamadığımız olabiliyor. Olabiliyordu diyeceğim değil mi? Eski spikerim ben. Bazen unutuyorum bunları. Evet, oraya gelelim şimdi. Ankara'da yarışı anlatıyorum. Uzun bir kablo kulaklıkta. Sevgili Yüksel'le beraberiz. Buradan selam olsun kendisine. Çok sevdiğim, çok başarılı spiker arkadaşlarımdan biri elbette o da. Bizim de ustalarımızdan biridir yani. Yıllardır bu işi devam ettirir. Şu anda faal spikerler arasında en eskisidir. Tekrar selam gönderelim ustamıza. Safkanlar virajı dönüyor. Orada bir sandalyede oturuyordum. Virajı dönüyor. Virajı döndüklerinde artık ben tamamen kalktım ayağa. Dürbünü elime aldım. Tamamen kalktım demeyeyim, yalan oldu bu da. Kalkmaya çalışıyorum. Ben yükseliyorum, mikrofon düşüyor. Ben yükseliyorum, mikrofon düşüyor. Yahu adam otursana. Oturmuyorum. Hala ayağa kalkmaya çalışıyorum. Ayağa kalkmışım. Şu anda sabit kameradan çekim yaptığım için onu size gösteremeyeceğim ama düşünün ben ayağa kalkmışım. Kafam eğilmiş. Yarışı bu şekilde anlatıyorum. O anda demek kafam basmamış. Lan otursana işte. Mikrofon oturdum sandalyenin altına takılmış. Ayağına takılmış. Ben yükseliyorum, mikrofon aşağı çekiyor beni. Ben yükseliyorum, mikrofon aşağı çekiyor. En son çıkardım kulaklığı, mikrofonu elime aldım, o mikrofon kısmını. Bu şekilde devam ettim, yarışı bitirdim. Dışarıda da orada büyük bir balkonumuz var. Çok büyük bir balkon orası. <laughs> Büyük deyince aklıma başka bir şey daha geldi. Yine İzmir Leti ile alakalı, onu da anlatırım. İnsanlar bakıyor. Orada kameramanlar var, handikaperler var, işte ne bileyim misafir arkadaşlar kim varsa onlar var. Bu adam deli mi, ne yapıyor diye bakıyorlar tabii bana. Onu anlatmakta bir hayli zorlanmıştım. Ya işte takıldı, o yüzden ben kalkarken ondan eğildim falan. Niye oturmuyorsun dediler. Evet. Ama o ana kadar ben hiç düşünmedim. Oturmak nasıl? Yani aklıma gelmedi. Ben yarışın heyecanına kaptırmışım kendimi. Neredeyse yani mikrofon düşecek. Ben artık sesimin yettiği kadar, duyurabildiğim kadar insanı duyuracağım. Televizyonda falan ses olmayacak. Öyle saçma anılarım çok benim. Hatta hatalardan bahsetmişken son dönemlerde, bundan bir sene kadar önce olabilir, İstanbul'da 7-8 at koşuyor.
Kadir Tokaçoğlu at biniyor. Neden Kadir'i özellikle söyledim? Kadir Tokaçoğlu'nun kazandığı bir yarıştı. Yarıştan önce ben takdim yapıyorum. 1 numaraya Kadir Tokaçoğlu bindirdim. Yok, o değilmiş. 3 numaraya Kadir Tokaçoğlu'nu bindirdim. O da değilmiş. 6 numaraya Kadir Tokaçoğlu'nu bindirdim. Numaraları atıyorum bu arada. Oymuş. 3'te 1 tutturdum. Ama neden Kadir Tokaçoğlu diyorum ki? Takdim yaparken hakikaten zorlanıyordum ben. Çünkü bir büyüğümüz şey demişti. Meslek büyüğümüz. Yaş olarak belki benden küçük olabilir ama meslek büyüğümüz şunu demişti. Yarışa kendini kanalize ediyorsun ama kendini yarışa kanalize ederken diğer işler sana biraz angarya gibi geliyor. Yarış arkası yapmak. Hakikaten Türkiye'de belki yani en kötü demeyeyim ama çok iyi yarış arkaları yapmazdım ben. Çünkü gerçek anlamda yorumunu katamıyorsun ki olaya. Şunu diyebiliyor muyduk? Jokey içeriği tercih ettiği için öndeki at kazandı. Yoksa dışarıdan devam etseydi kazanırdı diyebiliyor muyum? Diyemiyorum. Ya da tempoyu çok sert verdiği için yarışı kaybetti diyebiliyor muydum? Diyemiyordum. Yarışın özeti deniyor ama aslında özetlemiyorsun ya da aslında evet sadece özetliyorsun. Yarışın yorumunu yapamıyorduk. Yarışın yorumunu gelin hep beraber bundan sonra yapalım. Değil mi? Evet, o yüzden ben belki çok kanalize olamıyordum bu takım işlere. Nitekim o gün o anlattığım yarışı Kadir Tokaçoğlu kazandı ama 3 ata birden bindirdim adamı. Yani kazanma ihtimali <laughs> elbette ki yüksekti. O gün bir hayli düzeltme için rejiye gitmiştim ben. Takdimleri tekrar tekrar yaptık ki Ankara'da da böyle bir şey başıma gelmişti. Ankara'da 8 yarış anlattım. 11 kere takdim yaptım. Birinci koşunun takdimi yanlış, beşinci koşunun takdimi yanlış, yedinci koşunun takdimi yanlış. Yani bu hatalarımdan bahsederken yarış içerisindeki hatalarım devede kulak. Devede kulak. Yani geçenlerde bir hesap yaptım. 2700, 3000'de bir. Yaklaşık 2700 ya da 3000 yarışta bir hata yapmışım. Bana göre bu da çok. Çünkü hiç olmaması lazım. Hiç olmaması lazım. Yarışseveri düşünmek adına hiç olmaması lazım. At sahibini düşünmek adına, atı düşünmek, jokeyi düşünmek, oyuncuları düşünmek adına hiç olmaması lazım. Ama olabiliyor tabii ki. Yeter ki konsantrasyonunuz eksik olmasın. Konsantre olamadım diye hata yapmak çok kötü bir şey. Ama her şeyinizi hazırlarsınız. Ama yine de olmaz, olmaya da bilir. Olmaya da bilir. O zaman da yapacak çok fazla bir şey yok. Elinizden geleni yapıyorsunuz. Evet, mikrofondan bahsettik. Sorularımızı cevaplamaya çalışıyoruz.
Öncelikle şunu söyleyeyim size de aklıma gelmişken. Siz ne istiyorsunuz bu kanalda? Onu benimle sık sık paylaşırsanız, yorumlar bölümünde falan sıkça paylaşırsanız çok hoşuma gider. Yapabileceğimiz şeyleri yapmaya çalışalım. Yapamayacaklarımızı da sizlere anlatmaya çalışalım derdimizi, neden böyledir diye. Bugünlerde şey düşünüyorum, kısmet olursa inşallah. Bir atın ahırdaki son görüntüsü, yarış öncesi, son görüntüsü, son hazırlıkları, oradan sahaya kadar gelen bölümü, eğerlemesi, eğerlemeden padoğa, padoğa geliş anı, padoktaki yürüyüşüyle bitirelim, bir video yapalım diyorum ama o videoları birbirine ekleme konusunda da zayıfım. Onu da artık bir yardım alıp bir şekilde halletmeye çalışacağız. İnşallah ileriki günlerde bunu da yapabiliriz. Başka soru var mıydı diye bakıyorum. Hatalar deyince aklıma gelen hatalardan bir tanesi de şeydi. Yine açılışta bak, yine yarışta değil. Ben şimdi yarışta değil diyorum ya, siz yarışlarda belki 1000 tane hatamı bulacaksınız. Şunu söyleyeyim. Ankara'da o zamanlar çok yine seyahat ettiğimiz dönemlerden biriydi. Ankara'da açılış yapacağım. Günün açılışını. Şöyle dedim. Bursa Yeşiloba Hipodromu'ndan herkese sevgiler. Bursa ne alaka? Ankara'dayız. Bursa diyorum. Hipodrom Adana Hipodromu. Yeşiloba. <laughs> Yani benim böyle gollerim çok. Benim bu takımda bu şekilde gollerim çok. Tabii sonra özür diliyoruz, devam etmeye çalışıyoruz falan ki hani yarış içerisinde yaptığım hatalarda da mümkün olduğunca özür dilemeye gayret ettim. Elimden geldiği kadar düzeltmeye çalıştık. Yarışsever sorularına bakıyorum ama zannediyorum not aldığım kağıdı biraz ötede bırakmışım. Ama elimizden geleni yapacağız yine. Evet, bugünlük bu kadar da keselim mi bilmiyorum. Az önce dediğim gibi sizlerin paylaşmamızı istediğiniz videolar varsa bir an önce yazın bana ki o şekilde paylaşıma devam edelim. Daha önce sizlere söylemiştim. Padok'ta canlı yayın yapabiliriz. Artık 3 kişi izler, 5 kişi izler, 500 kişi izler bilmem. Ama İzmir Padok'undan atları padokta görerek şu atı iyi gördük, bunu iyi gördük, şunu çok iyi görmedik. Ama bakın tekrar ediyorum, bu bahis anlamında değil ki sonradan bana kötü söz olarak dönmesin bunlar. Paylaştığımızı, gördüğümüzü, bildiğimizi orada hep beraber konuşalım istiyorum. Umarım keyifli anlar yaşarız. Ama ben yarış anlatmayı hakikaten çok istiyorum. O yüzden bu kanalın bir an önce 1000'e ulaşmasını istiyorum ki 1000'e ulaştığı zaman Gazi koşusu yaklaşıyor. Gazi koşusu öncesi hep beraber bir sohbet muhabbet edelim. Arkadaşlardan birini alalım. Onlarla sohbet edelim. Gazi koşusunu anlatalım. Ama 1000 olmazsa ben yine anlatacağım inşallah Gazi koşusunu. Ve bu ekranlarda, bu kanalda yayınlayacağım.
Fazla da zaman kalmadı açıkçası. Anlatacağım 3. Gazi olacak. İnşallah. Bugünlük bu kadar diyelim. Keselim bakalım muhabbeti. Anılardan bahsedelim. Anılardan bahsedelim ama anılardan bahsedeceğim zaman da hani canlı yayında daha uzun anılardan bahsedebiliriz. Daha komik anılardan o zamana saklıyorum aslında bakarsanız biraz da. Çünkü her şey yarış anlatımı sırasında olmuyor. Yarış sonrası, yarış öncesi, yolculuklar. Evet, yolculuklarda da eğlenceli şeyler yaşıyoruz. Bunları da paylaşalım. Nasıl olsa aramızda kalacak, değil mi? Hadi hepinize iyi günler. Görüşürüz.